Selamünaleyküm sevgili çocuklar. Ben Zehra Hoca. Bir önceki dersimizde EBOB'u öğrenmiş, EBOB problemlerini çözmüştük. Bugünse sizlerle ekok konusunu işleyeceğiz. Haydi dersimize başlayalım. Önce mantıkla ekokun ne olduğunu birlikte bulalım. Bir sayının katlarını bulmamız istendiği zaman ne yaparız? Sayıyı ritmik artırırız. Ritmik sayma yaparız değil mi? Mesela 4 sayısını ritmik saymayla gösterelim. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44 böyle gidecek değil mi? Sonsuza kadar. Niçin? Katlarını alıyorum. Bana belli bir sınır vermemiş. Peki birden fazla sayının katlarını bulmamız istendiğinde ne yapacağız? Diğer sayıları da aynı şekilde ritmik katlarını alacağız. Mesela diğer sayımız 5 olsun. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 böyle gidecek. Pekala. İki sayının ortak katlarını bulmam istendiğinde ise bu iki sayının katlarına bakıp ortak olanları seçeceğim. Bakın burada 20 ve 40'ı ortak olarak görüyorum. Peki bize bir de şöyle bir şey diyebilir. En az iki sayının ortak katlarının en küçüğünü sorabilir. Bu durumda ne yapacağız? Önce 4 ve 5'in ortak katları nelerdi onları yazalım. 20, 40, bu kadar mı? Hayır, sonsuza kadar gider. Çünkü 4 ve 5'in katları da sonsuza kadar gidiyor. O halde ortak katları da sonsuza kadar gidecek. Ancak fark ettiyseniz bunlar da ritmik olarak artıyorlar. 20, 40, 60 diye sonsuza kadar gidecekler. İçlerinden en küçüğü işte en küçük ortak kattır. Yani ekoktur. Bu durumda 4 ve 5'in ekoku en küçük ortak katı 20 olarak bulunur. Bakın burada 6 ve 8 için aynı şey yapmışız. 6'nın katlarını yazmışız. 8'in katlarını yazmışız. 6 ve 8'de ortak gördüğümüz sayılar, ortak katlarını bulduk ve bunların içerisindeki en küçüğünü seçtik. İşte bu ekokmuş.
Artık kısa yolunu öğrenmeye doğru gidebiliriz. Peki sayılarımız mesela 10 ve 16 olsa. 10, 20, 30, 40 böyle gideriz değil mi? 16, 32, 48, kaç oldu? 64. Bakın fark ettiniz mi? Zorlanmaya başladık. Sayılar büyüdükçe katlarını almakta zorlandık. Bu durumda işlem hataları yapabiliriz. Bunların önüne geçmek, en sağlıklı sonucu bulabilmek için işte pratik yol olan asal çarpanlarını ayırma, çarpan algoritmasını kullanma yolunu tercih edeceğiz. Diyor ki bize, iki sayının ekokunu bulmamız isteniyorsa sayıları asal çarpan algoritmasında asal sayılara böl. 10 ve 16'yı hemen asal sayılara bölelim. 2'ye böldük, 5 defa var, 8 defa var. 2'ye böldüm, bölünmez, 4. 2'ye böldüm, bölünmez. Aynen yazıldı. 4 2'ye bölündüğünde 2 defa var. 2'ye böldüm, bölünmez, 1 defa var. Şimdi 5'e böldüm, 1 defa. Bitti. Böldükten sonra tüm bölenlerin çarpımı bize ekoku verir diyor. Yani pardon, şuradaki bütün bölenleri çarparsak ekok oluyormuş. 10 ve 16'nın ekoku 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5'miş. Hadi düzenleyelim. 2'nin 4. kuvveti çarpı 5'in 1. kuvveti olarak bulunur. Bir örnek daha yapalım. Bakın 12 ve 18 sayılarını vermiş bize. Bu sayıların ekokunu bulmamızı istiyor. O halde ne yapıyoruz? Hemen bölen liste yöntemi. 12'yi 2'ye böldük, 6 defa var. 18'i 2'ye böldük, 9 defa var. Bir daha 2'ye bölünür. 6'yı 2'ye böldük, 3 defa var. 9'u 2'ye bölemeyiz. Aynen yazdık. Artık 3'e bölelim. 3'ü 3'e böldük. 1 defa bitti. 9'u 3'e böldük. 3 defa. Bir kere daha 3'e bölelim. 1 defa bitti. Ne yapıyorduk? Bütün bölenleri çarpıyorduk. 2 çarpı 2 4. 4 kere 3 12. 12 kere 3 36. Demek ki 12 ve 18 sayılarının ekoku, en küçük ortak katı 36'ymış.
Peki devam edelim. Alıştırmaları birlikte çözelim. Aşağıdaki sayı ikililerinin ekoklarını bulmamızı istiyor. Hadi bakalım. 10 ve 15. Bir sayımız çift. O halde 2'ye tam bölünür. 10'u 2'ye böldük. 5 defa var. 15'i aynen yazdık. Çünkü 2'ye tam bölünmez. Peki bir sonraki asal sayımız 3. 5 3'e tam bölünmez. Aynen yazdık. 15'i 3'e böldüğümüzde 5 defa var. Bakın zaten 5 bir asal sayı olduğu için direkt 5'e böldüm. İşlemi bitirdim. Ne yapıyorduk? Hemen sağ taraftaki bölenlerimizi çarpıyorduk. Böylelikle ekokumuzu bulmuş oluyorduk. Hemen 51 ve 17'ye bakalım. İki sayımız da tek olduğu için en küçük asal sayı olan 2'den başlayamam. Peki bir sonraki asal sayımız olan 3 ile devam edelim. 51'in 3'e bölünüp bölünmediğini anlamak için ne yapıyorduk? Sayının rakamlarını topluyorduk. Rakamlar toplamı 3'ün katıysa sayı da 3'e bölünür diyorduk. 51'in rakamlar toplamı 6. 6 3'e bölündüğü için 51 de 3'e bölünür. Bu durumda siz kenarda 51'i 3'e bölebilirsiniz. 17 defa olduğunu biliyoruz. 17 3'e bölünür mü? Hadi ona bakalım. 1 ile 7'yi topladık 8. 8 3'ün katı değildir. O zaman aynen yazılacak bölünmediği için. Peki 17 zaten bir asal sayı olduğu için direkt 17'ye bölerek işlemi bitiririz. Bu durumda hemen çarpanlarımızı işaretleyelim. 3 ve 17'nin çarpımı bizim ekokumuzmuş. Yani 51'miş. Burada benim dikkatimi çeken bir şey var. Bakın bizim sayılarımız 51 ve 17. Ekokumuz 51. Dahası 51'in 3, 17'nin 3 katı 51. Yani biri diğerinin katı olan sayılar var elimde ve sonuç büyük olan sayı çıktı. İlginç. Devam edelim. 8 ve 16. İki sayıda çift olduğu için 2'ye bölerek başlıyorum. 4 defa var, 8 defa var. 2 defa var, 4 defa var. 1 defa var, 2 defa var. Biri bitti, diğerini devam ettiriyorum. Onu da bitirdim. Şimdi ne yapıyoruz? Çarpanlarımızı işaretliyoruz ve bunları çarpıyoruz. Sonucumuz 16 oldu. Buna da bakalım. 8 ve 16 sayıları, ekoku 16 oldu. Sayılardan biri diğerinin katı.
Aynı şeyi görüyoruz değil mi bu iki soruda? Bakın sayılardan biri diğerinin katı. Sonuç büyük olan sayı. Allah Allah. Buradan bir kural çıkacak gibi görünüyor. Sizler de biraz düşünün bakalım. İleride bununla alakalı kurallar oluşturabiliriz birlikte. 22 ve 33 sayısına bakalım. Çift sayı görüyorum. En küçük asal sayı olan 2'den başlatabilirim. 22'yi 2'ye böldüm. 11 defa var. Ancak 33 tam bölünmez. Aynen yazıyorum. 33'te 3 var. Evet, o zaman 3'e bölebilirim. Ancak 11 3'e bölünmez. Aynen yazdım. 33'ü 3'e böldüm. 11. 11 zaten bir asal sayıydı. O zaman her ikisini de böldük. Bir defa var. Devam ediyoruz. Çarpanlarımızı işaretledik. 2, 3 ve 11'in çarpımı benim sayılarımın ekokunu verecek. Demek ki sonucumuz 66'ymış. Bakın burada az önceki gibi bir şey görmedik. Sayılarımız birbirinin katı değil. Sonuçta sayılardan biri çıkmadı. Sizden şu iki örneğe bakarak, bakın 51 ve 17 sorusuyla 8 ile 16 sorusuna bakarak bir kural geliştirmeye çalışmanız. Anlaştık mı? Peki hadi bakalım ekokla ilgili problemler çözmeye başlayalım. Şöyle. Bir merdivenin basamaklarını üçerli ve sekizerli çıktığımda her defasında bir basamak artıyormuş. Nasıl bir merdiven ki acaba? Ben böyle üçer üçer ya da sekizer sekizer çıktığımda bir tane merdiven kalacak. Ve merdivenimin basamak sayısı basamak kalacak, özür dilerim. Merdivenimin basamak sayısı ise 100'den fazlaymış. Şimdi çocuklar düşünün, benim merdivenim mesela 4 basamaklı olsa 1, 2, 3, 4 basamaklı olsa 3 basamak çıkarım, bir tane de kalır değil mi burada? Ya da 9 basamaklı olsa 5, 6, 7, 8, ay birleştirdik 9 <laughs> tamam. Şurayı silelim. Hı. Ne olur bakın 8 basamak çıkarım, bir basamak kalır. Ancak benden şunu istiyor. Hem üçerli hem sekizerli çıkabiliyorum. O zaman mesela 4 basamak olduğunda ben bunu sekizerli çıkamam. Değil mi? İki kuralı da aynı anda sağlamak zorunda. Peki. Ve bir basamak kalacak. Kaç basamaklı olduğunu bilmiyorum ya. Basamak sayısına İster baş harfleri olan B, S ile gösterin, isterseniz bir bilinmeyen olan X'i verin, fark etmez. Eğer üçerli çıktığımda ya da sekizerli çıktığımda bir basamak artmasaydı bu merdivenin basamak sayısını 3'ün ve 8'in katı diyebilirdim değil mi? Bakın katı kelimesini söyleyebiliyorum. O halde burada ekok uygulayacağım. Peki hadi düşünelim. Basamak sayısının bir eksiği olsaydı eğer elimde, ben 3'ün katı yani üçer üçer ya da 8'in katı yani 8'er 8'er bu merdiven basamaklarını çıkabilirdim. Eğer bir basamak daha az olsaydı değil mi? O zaman 3'ün ve 8'in katı olurdu. İşte bakın burada bir kat durumu mevzu bahis olduğu için ekok en küçük ortak kat kullanılacak. 3'ün ve 8'in ekokunu alma sebebimiz budur. 3'ü 2'ye bölemiyoruz. Aynen yazdık. 8'i 2'ye böldük. 4 defa var. 3 2'ye bölünmez. Aynen yazıldı. Ancak 4 2'ye bölünür. 2 defa var. Hala 2'ye bölünen sayım var. 3'ü 2'ye bölemem. Aynen yazıldı. 2'yi 2'ye böldüm. 1 defa var. Şimdi 3'ü 3'e böldüm. 1 defa. Bu durumda bizim ekokumuz ne oldu? Bakın bakalım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 oldu. Yani 2'nin kübü çarpı 3. Hadi işlemi sonuca erdirelim. 2'nin kübü 8. 8 kere 3 24. Yani benim basamak sayımın bir eksiği aslında 24. Bu ne? Basamak değil mi? 24 basamak ya da bu 24 basamağın katları olacak. Bir de bize soruda 100'den fazla basamağı olduğunu söylemiş. O zaman 24'ün katlarını alalım, 100'e ulaştıralım. 24'ün bir katı olmuş olsa 24. 2 katı olmuş olsa 48. 3 katı olmuş olsa 72. 4 katı olsa 96. Çok güzel, çok yaklaştık. Bir eksiği 96. Yani basamak 97. Hala 100'e ulaşamadık. O zaman 24'ün 5 katı olan 120'yi bulduk. Bunların hiçbiri değil, 100'ü geçen ilki 5 katı olacak değil mi? Basamak sayısının bir eksiği 120'ymiş. Bu durumda hadi işlemleri hatırlayalım. Ne yapıyorduk denklemlerde?
Negatif bir sayı karşı tarafa pozitif gidiyordu. Yani bizim buradaki basamak sayımız 121'miş. Anlaşıldı değil mi bu soru? Bakın tekrar edelim. 3'ün katı ve 8'in katı üçerli ve sekizerli çıktığı için ritmik sayma 3, 6, 9, 8, 16, 24 bunların hepsi bana ekoku hatırlatacaktı. 3'ün ve 8'in ekoku 24 diyeceğiz. Arta kalan bir basamak olmasaydı 24'ün katı olarak çıkacaktık ama her defasında bir basamak artmıştı. O yüzden bizim basamak sayımız 24'ün katından bir fazlaymış. Anlaştık mı? Şimdi uygun katları hesaplıyoruz. 5. katının 100'ü geçen ilk kat olduğunu görüyoruz. Bakın buradaki ekoktaki kasıt da budur. En küçük olan katını alacağım ki 100 basamaklı ama en az basamak olsun istiyorum. 100'ü geçen en küçük ekok. Anlaştık mı? Bu şekilde çözdük. Hadi bakalım alıştırmalarla devam edelim. Aynı fabrikada çalışan iki makine bakımcısından biri 6 günde bir, diğeri de 4 günde bir mesaiye kalıyormuş. Bakın mesela başladılar birlikte. Diğeri biri 6, 12. gün, 18. gün, 24. gün şeklinde geliyor. Diğeri 4. gün, 8. gün, 12. gün, 16. gün şeklinde gidiyor. Burada ne var? Ritmik bir sayma var. Yani 4 ve 6'nın katı var. O zaman ekok yapalım. 2'ye böldüm iki sayıyı da 2 defa var, 3 defa var. Hala 2'ye bölünen sayım var. 2'yi 2'ye böldüm 1 defa var. Burası bitti. 3 2'ye tam bölünmez. O yüzden aynen yazdık. 3 bir asal sayı kendisine böldük. Ve bitirdik. Şimdi sağ taraftaki bu sayılarımız neydi bizim için? Çarpandı. Ekoku bulalım. Ekok 4 ve 6. 2 çarpı 2 çarpı 3 yani 12'ymiş. 12 nedir? Bakalım hadi 12 nedir? 6 gün, 4 gün. Bu 6 ve 4 gün ise sonucumuz olan 12 de gündür çocuklar. 12 günde bir ortak bir şekilde karşılaşacaklar değil mi? Peki soruya devam edelim. İki çalışan birlikte mesaiye kaldıktan kaç gün sonra tekrar birlikte mesaiye kalırlar? Ne dedik? 12 günde bir karşılaşacaklar. O zaman cevabımız 12'ymiş.
Peki, bugünün son sorusu. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilmiş 6 santim ve 10 santim olan fayanslar varmış. Hadi çizelim bir tane fayans. Şöyle bir fayansımız varmış elimizde. 6'ya 10'muş bunun ölçüleri. Bunlardan en az kaç tanesini boşluk kalmayacak şekilde dizersek, yani şöyle, şöyle, şöyle dizersek kare biçiminde bir odanın zeminini kaplarız. Peki, yani aslında bana şunu söylüyor. Şöyle bir oda var diyor. Bu odayı diyor ben böyle fayanslarla kaplayacağım. Şöyle kaplayacağım. Ama bu fayanslardan kaç tane kullanmam gerektiğini bilmiyorum. İşte biz bunu bulacağız. Peki ne dedik? Fayansların kısa kenarları 10, kısa kenarları 6, uzun kenarları 10 santim dedik. Bakın bu bir kareymiş çocuklar. Karenin bütün kenarları eşit değil midir? O halde bir kenarı için konuşalım. Bakın bu kenar için konuşacak olursak. 6, 6, 6, 6 yani 6'nın katları şeklinde gitmiyor mu? Karenin bir kenarı. 6'nın katı değil mi? Peki karenin bütün kenarları eşit demiştik. O zaman diğer kenarına bakalım. O da 10, 10, 10, 10 yani 10'un katı şeklinde gidiyor. O halde karenin bir kenarı hem 6'nın katı hem 10'un katı. Bakın katı kelimesini kullanıyorum. Yani ekok yapacağım değil mi? 6 ve 10'un ekokunu alalım. 2'ye bölelim. 3 defa var, 5 defa var. Her iki sayı da asal sayı olduğu için sırayla kendilerine bölerek sonuca ulaşabilirim. Bu durumda şöyle bizim 6 ve 10 sayılarımızın ekoku 2 çarpı 3 çarpı 5'miş. Yani 30'muş. 30 nedir? 30 santimetredir değil mi? O zaman odamızın bu karenin kenarları 30 santimetre ve katları olabilir. Peki, şimdi en az sayıda fayans kullanmak için ne yapmamız lazım? Az fayans için bu karenin de küçük mü olması lazım? Tamam. Az fayans için küçük kare, küçük kare için en küçük ortak kat. İşte bu yüzden direkt bulduğumuz ekok olan 30'u bir kenar olarak söylüyoruz. Peki, hadi bakalım. Bu karede şöyle biraz şöyle yapalım. Bu karenin Bir kenarı 30 dedik. Bu 30'a 6, 6, 6 şeklinde geliyordu değil mi bu fayanslar? Acaba bu kenarda kaç tane kısa kenar olan 6 var? Bu 30 santimi 6'lık kısa kenarlara bölersem kaç tane fayansın oraya geleceğini göreceğim. 5 oldu değil mi? Demek ki 5 sıra şeklinde fayansımız varmış. 1, 2, 3, 4, 5. Peki şimdi 30'u bir de 10'luk kenarlara bölelim. 3 sıra geliyor değil mi? Buna mesela 5 sıraya yatayda olduğu için ne diyebiliriz? Satır diyebiliriz. Diğerine 3 sıraya dikeyde olduğu için sütun diyebiliriz değil mi? 3 sütun da bu şekilde işaretlenecek. Peki bu durumda kaç fayans olur çocuklar? Hem şekilden görebiliriz. Her zaman şekil çizmeyeceğiz. Sıra ve sütunları çarparsak 5 çarpı 3'ten 15 tane fayans kullanıldığını göreceğiz. Peki soruya dönüyorum. Odanın zemini için en az kaç tane fayans kullanılır demiş. 15 tane. İşte bu kadar. Pekala, ekok sorularımızı bitirdik. Bir sonraki dersimizde 16 soruluk bir test çözeceğiz birlikte. İlk 8 sorusu EBOB, son 8 sorusu EKOK'la ilgili olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.